Kime bu yangın, kime bu sitem? Annene mi, gözleri dua gibi nemnem, yoksa babana mı suskun bir dağ gibi duran, yorgun bir çınar mıydı gölgesiz kuruyan? Evladına mı gözlerinden düşen umut, her gece yıldızlara ağlatan suskunluk? Kardeşine mi yarım kalan çocukluk sesi, birlikte oynanmış taşlı sokak gecesi? Sevdiceğine mi vuslatsız bir yar mıydı, içinde kavrulan, adına bile sarılmadığın hıçkırık mıydı? Çocukluğuna mı tahta atlı günlerine, dizlerinde kabuk tutan anılarına mı? Gençliğine mi yitip giden baharlara, delice hayaller kuran uçarı zamanlara, yoksa bu gurbet elde garipliğine mi, kimsesizliğin sesini duymayan şehre mi? Fettanlığına mı dünyanın, dile gelmeyen ahlarını giyinmiş yüreğine mi, son nefesin telaşına mı düşmüş gözlerin, bir vakte sığmayan bir ömrün özlemi mi derin? Diyarı ebedde misin endişeyle, amellerin terazisinde telaşlı bir bekleyişle, söyle kime bu ağıt, nedendir bu feryadın, hepsine mi, hepsi mi senin, yoksa hepsi mi sensin?